Merhabalar arkadaşlar, Anne Eli kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sert olan cennet hurmalarını nasıl olgunlaştırabileceğimizi göstereceğim. Bu hurmaları ben bir hafta önce aldım. İlk işlem yaptıklarım olgunlaştı. Onları da bu videoda göstereceğim sizlere. Bu sert olanları da istediğimiz ebattaki bir tepsimize diziyoruz. Ne kadar sert olursa olsun hiç sorun değil. İstediğimiz kadarını diziyoruz. Bu şekilde işlem yapmadıklarımız gayet sert bir vaziyette istediğimiz kadar durabiliyor. O yüzden azar azar yaparsanız hepsini bir kere de olgunlaştırmamış olursunuz. Dizmiş olduğumuz hurmaların arasına birkaç tane elma koyuyoruz. Bu elmalar hurmaların olgunlaşmasını sağlıyor. Daha kolaylıkla daha çabuk olgunlaşmasını sağlıyor. Daha sonra ya streç film geçirebilirsiniz, ya kapalı bir kutuya koyabilirsiniz ya da benim yapmış olduğum gibi bir poşete geçirip poşetin ağzını bağlıyoruz. Küçük küçük birkaç tane delik açıyoruz ki tamamen havasız kalmasın. Bu işlemi yaptığınızda hurmalarınız 5 gün içinde ya da en geç bir hafta içinde şu anda göstereceğim hurmalar haline geliyor. Bu yöntemi öğrendikten sonra ben kesinlikle olgun hurma almıyorum. İstediğim kadar hurmamı alıp uzun süre azar azar olgunlaştırıp tüketiyorum. Sizlerin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Hurma gerçekten çok hem lezzetli hem de çok faydalı bir meyve. Daha sık tüketmemiz gereken bir meyve. Diyet yapanların ya da diyabet olanların tatlı canı istediğinde ufak dokunuşlarla tam bir tatlıya dönüşebilecek bir meyve. Şimdi ufak bir tatlı tarifi de vereceğim size hurmayla yapabileceğiniz. Olgunlaşan hurmamızı alıyoruz. Üzerine fındık, ceviz ne isterseniz dökebilirsiniz. Ben tercih etmedim ama tahin gezdirebilirsiniz bir miktar, bal gezdirebilirsiniz. Bir miktar da tarçın ektiğinizde tam bir tatlı öğünü. Bu şekilde tüketebilirsiniz. Çocuklarınıza özellikle yedirin, kendiniz yemeye çalışın. Sağlık açısından da gerçekten vücut için çok faydalı, çok da lezzetli. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız yorum yapıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.